Herkese yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Kadir var.
Kadir.
Arkadaşlar Kadir palyaço Hamza'yı görmüş.
O gün şuradaydı.
Yolun kenarından yoldan geçiyormuş.
Gördüm. Hemen seni çağırdım.
Kenarda gördün değil mi?
Evet.
Allah Allah. Şimdi nerede? Ağaçların arasında bir yerde mi? Nerede ki?
Bilmiyorum ki. Bir ağacın arkasına saklamıştır herhalde.
Allah Allah. Gel bakalım oraya. Arkadaşlar işte Hamza'yı görmüş Kadir. Bana yazdı Instagram'dan. Dedi gidelim bulalım. Ne var ne yok. Tamam dedim, zaten biliyorsunuz benim Hamza'yı bulmam gerekiyordu. Niye bulmam gerekiyordu? Çünkü Omnitrix saat Hamza'da ama bende Ultimatrix var. Ultimatrix'te gideceğim. Hamza bunu kullanacak.
Hamza bakalım.
Ama kötü bir şeyler olabilir.
Hamza şuraya geç, uzakta dönüş.
Belki de kullanamayacak yani, bakacağız.
Bak bize bir şey yaptığın anda kafana tükürürüm.
Sıkarım bak. Abi sıkayım mı Enes, sıkayım mı?
Oğlum! Kim lan? Sıkma sıkma sıkma, dur dur. Tamam Hamza sakin ol, sakin ol.
Enes sıkayım kafasını.
Videoyu kapatalım mı lan? Buna bak lan, kapatıyorum.
Bize gelmesin bu.
Lan oğlum kaçın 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 kaçın.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 Yunus kaç.
Yunus silah da işlemiyor kanka.
Oğlum kaçın lan. Kaç kaç kaç. Allah. Kaç kaç.
İsmail'i bıraktık lan.
Lan İsmail nerede? Geliyor geliyor geliyor, İsmail geliyor. Kaç kaç. Gelmesin. Oğlum lan saati unuttuk.
Enes. Saat 10'da kaldı. Sıktım işlemedi.
Kanka saat 10'da kalsın, bir dahakini alırız.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Saat inşallah bir şey yapmaz. Saat Hamza'da kaldı. İnşallah kötü bir şeyler yapmaz. Bilmiyorum ne olacak. Ne olur ne olur ne olur ne olmaz diye. Çünkü benim ondan saati almam lazım arkadaşlar. Saati almalıyım ondan. Bu yüzden böyle yapıyoruz. Şuradan girelim. Arkadaşlar bu videoya sizlerden kaç like gelir sence?
5000 like.
5000 like gelmez de bence bir 500 like belki gelebilir. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şu an bayağı geç saat aslında. Ana. Güneş batmak üzere arkadaşlar. İnşallah sıkıntı çıkmaz bu saatlerde. Şimdi nereden? Şuralara bir bakalım da.
İnşallah çıkmaz önümüze falan. Yok bana bak.
Ha, güneş batmak üzere. Oğlum bak hava kararmadan şu Hamza'yı bulalım da. İki kişiyiz bak, az kişiyiz şu an. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Gel şurada etrafa bakalım ya.
Bir de önümüze atmamız inşallah böyle.
Ağaçların aralarına bakalım bence ha.
İşte ben öyle diyorum.
Yani ağaçların aralarına saklanmış olabilir. Ana kedi çıktı lan. Kamufle olmuş gibiydi ha. Şuralarda olabilir bak, ağaçların altına bakalım. Bak şurada bir şey var. Gördün mü lan? O ne oğlum?
Koltuk.
Koltuk mu?
Evet.
Orada olabilir, orada olabilir moruk. Ben sana diyeyim. Ben sana diyeyim, orada olabilir.
İçinde olabilir.
İşte içine girmiş olabilir. Gel bakalım, gel bakalım. Sıkıntı, sıkıntı.
Baksana lan. Sen şuradan geçerken gördün değil mi? Şuradan.
Ha, şuradan geçiyordum, markete gidiyordum. Bir baktım.
Allah Allah. Nerede olabilir ya? Buraya girmeye korkuyorum ben. Gel bakalım lan.
İnşallah şuradan çıkmaz.
Arkadaşlar inşallah kötü bir şey çıkmaz. Bu Hamza'dan o saati benim bugün almam lazım. Bugün aldım aldım. Ananı. Bu ne lan? Oha oğlum bir şey çıkmasın buralardan lan.
Ona lan Hamza sandım. Ağacı.
Hani hani hani.
Ağacı Hamza sandım.
Oy oğlum buralar bayağı değişik lan.
Oha.
Baksana bu ne? Burada değildir ya Hamza. Gel şu aralara bakalım iyice.
İnşallah bu var. Bu var.
İnşallah inşallah. Bunlar ne lan? Değişik bir ağaç bu. Hamza neler bulmuş böyle? Nasıl bir yer bulmuş Hamza ya? Allah. Gel şuradan çıkalım. Arkadaşlar bayağı değişik bir yer burası. Yani ilk defa geliyoruz. Normalde yani Allah dikenli lan.
Çok diken var lan.
Dikenli, çok diken var arkadaşlar. Dikkat et dikkat et. Bak bak. Dikenleri görüyor musunuz arkadaşlar? Şunlar az önce batıyordu az da. Baksana ucuna bak lan. Çok değişik. Arkadaşlar buralara ilk defa geliyoruz yani. Hamza buralara kadar nasıl gelmiş ben de bilmiyorum. Çok değişik bir yer burası ya. Evler falan da var. Yani anlamadım nasıl bir yer. Gel buradan çıkalım artık ya. Ben sana diyeyim yani. Sıkıntılı sıkıntılı bak buralar.
Bir an önce atlamamız gerek.
Aslında buraya bence hiç gelmeyecektik. Buraya gelerek büyük bir hata ettik ama geldik artık. Oğlum bir de hava da soğuk bugün. Aslında Antalya hava sıcak ama bugün hava çok güzel. Serin yani, çok aşırı soğuk diyemem. Yani ya zaten yaz ayındayız. Haziran'ın kaçı bugün?
Evet, dondu.
Bir dakika lan. Orada bir şey mi oturuyor? Biri mi oturuyor lan?
Oha.
Lan! Hamza orada. Lan lan lan. Oğlum buraya gizlenelim bak. Moruk moruk bak bak Hamza orada. Lan.
İnşallah bir şey olmaz.
Aha Omnitrix de bileğinde. Aha aha aha. Aha Omnitrix. Arkadaşlar Omnitrix bileğinde. Oğlum çok bağırıyoruz lan, bizi duyacak. Aha. Aha aha başını kaşıyor. Aha Omnitrix. Ananı.
Görmez inşallah.
Oğlum Omnitrix'i almamız lazım bak.
Bir an önce almamız lazım.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Aslında bir taktiğimiz de yok ama sen bir var ya, bence şuradan git dolaş. Arka tarafından, ağacın arkasından falan dolaş bir şekilde. Ben de önden çıkacağım, tamam mı?
Tutalım mı?
Tutmaya çalışalım. Tutamayabiliriz. Çok güçlü çünkü.
Önce ben mi tutayım işte?
Yani sen arkadan dolaş bence sadece. Başka bir şey yapmana gerek yok.
Tamam sen bana söyle.
Tamam, sen arkadan dolaş. Sadece yolunu kes, tamam mı? Ben de buradan çıkıyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Halledeceğiz onu. Arkadaşlar gidiyorum, gidiyorum. Hamza orada, Hamza orada. Aa! Hamza! Merhaba. Demek Omnitrix sende ha? Evet, demek Omnitrix kolunda. Onu bana vereceksin. Onu bana ver. Kaçma, kaçma, sakin ol, sakin ol moruk, sakin ol. Hamza.
Bir şey yapmasın.
Bak, sana iki teklifim var. Bak, ya güzellikle şu saati, Omnitrix'i bana verirsin. Bak, ya onu bana güzellikle verirsin ya da ben zorla almasını bilirim moruk. Bak, onu bana vereceksin. Ne?
Ne yapıyor lan bu?
Lan ne yapıyor? Aa, ne yapıyor bu?
Terbiyesize bak.
Terbiyesizlikten başka bir şey değil bu. Moruk. Onu... Lan gidiyor mu oğlum o? Bak. Ya onu bana vereceksin ya da burada erkek adam gibi dövüşeceğiz, tamam mı? Anlatabiliyor muyum? Ya dövüşüyoruz ya da onu bana adam akıllı ver ya sen dövüşünce de ya fazla bir şansın yok tabii ki de. Dövüşelim diyorsun ha? Kadir tut kamerayı. Hazır mısın Hamza?
Bir şey olmaz inşallah.
Arkadaşlar. <laughs> Omnitrix'i aldım. Omnitrix'i aldım. Evet. Hamza'yı patakladım. İşte bu kadar. Gördün mü nasıl dövdüm?
Başardık sonunda başardık.
Evet arkadaşlar zaten demiş. Aa, kaçıyor kaçıyor.
Mal mal.
Nasıl dövdüm ama?
Lafı da böyle dövdük.
Nasıl dövdüm? Çok iyi dövdüm ha. Hamza hak etti ama. Bak bir de bize bakıyor.
İşte böyle olursun.
Aa, gördün mü? Saati böyle alırım. Zaten o gün anla... Aa, el hareketini çek lan.
Oha! Ya bu terbiyesiz ya.
Terbiyesiz adam ya. Arkadaşlar neyse ki ben Omnitrix'i aldım. O gün aslında sözleşmemiz vardı Hamza'yla. Bana bunu zaten zamanında vermesi lazımdı ama şerefsizlik yaptı ve sözünden döndü.
Sözünden döndü. Şimdi ona gösterdik.
Saati böyle aldım işte. <laughs> İşte bu kadar basit. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saati bu şekilde Hamza'dan aldım. Aşağıdan videoya like atıp kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bu videoya sizlerden tam 500 like bekliyorum. Eğer bu videoya 500 like gelirse Hamza'ya kışkırtma yapacağım. Evet, 500 like'da Hamza'ya kışkırtma yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde sel gizli gizli, bir tenhada can can.